Evet arkadaşlar, bugün kardeşimle beraber saklambaç oynayacağız. Ee, ebe ben oldum. Kararlaştırdık.
Evet. Bir türlü bulamadın ha.
Buldum. Ben sessizce.
Bak bana biraz yaklaşsın azıcık. Ben şimdi seni görüyorum. Ben şimdi seni görüyorum. Yok artık oradan gittim. Aha okunu gördüm. Şaka yapıyorum.
Berat'ı gördüm arkadaşlar.
Evet ben de seni gördüm. Evet. Arkadaş ya şimdi bu hiç beni bulamıyor.
Arkadaşlar şu an biz
Ben buradan bayağı bir uzaklaştım. Söyleyeyim ilk önce.
ben de diyorum Berat'a çok yaklaştım. Biliyorum. Ve yakaladım.
Öldüm. Şimdi var ya. Evet arkadaşlar.
Bir, bir de aklınızda böyle challenge fikirleri varsa yorumlara yazın.
Evet. Bir de arkadaşlar yani sadece oyunda olabilir çünkü bizim daha kameramız yok.
Kameramız da daha yok. Kardeşim o söylemek istiyordu. Da kanal düzelince öyle challenge fikirlerinizi kabul edeceğiz. Şu anda
Bir tane yük topladım. İkinci yüküm olacak bu.
acaba kardeşim nerede? Çok güzel saklanmış.
Ben seni gördüm bir daha. Ha bakmıyorsun değil mi?
Hayır.
Ben şu an Berat'ı gördüm. Nerede olduğunu biliyorum be.
Ay. Bir de, bir de arkadaşlar söyleyeyim de ben ona sıkamam.
Ay. Evet.
O yüzden yani sadece kaçabilirim.
Evet.
Ve yük toplayabilirim.
Sı.
Ve yük toplayabilirim.
Sı sıra kardeşim ebe. Sıra kardeşim ebe.
Evet. O yüzden bir tane çok sürpriz bir karakter aldım. Shelly. Shelly'nin ultisi biliyorsunuz. Yakından gebertiyor.
Evet, yakından bayağı bir güçlü senin ultisi.
Bir de çayda saklanıyorsam işim bitti.
Evet.
O yüzden Shelly seçtim. Yoksa ben Bo'yu seçecektim.
Mesela sen biliyorum.
Benim boğum yok. O yüzden. Ben şimdi seni görmedim mi? Ben şimdi sen naneyi yemedin mi? Şimdi sen naneyi yemedin mi?
Yemedim.
Şimdi sen naneyi yemedin. Aa. Şimdi sen naneyi yemedin mi? Ben biraz yük toplayayım, dur be. Bak sesini duydum.
Şu anda ben kardeşimin nerede olduğunu biliyorum. Be Berat benim yanımdan geçti ama görmedi beni.
Aha gördüm. Ta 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 ta. Aha.
La hayır.
Ulti kullandım. Neden ben seriyi seçtim sanıyorsun?
Ulti.
He. Evet bu sefer bir de arkadaşlar beş tur olacak. Şimdi iki tur yaptık.
Evet.
Ve bir, e, berabereyiz şimdilik.
Bir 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 beraber şu an. Ama sen çok çok dağılınca o zaman sen zaten alan çok dağılınca zaten bulamazsak kaybediyoruz çok fazla dağılınca.
Bu sefer yine benim ha. Bu sefer kim?
Bu sefer benim.
He.
Çünkü sen beni yakaladın. Alan çok fazla dağılmadı.
Ben neden sesimi kapattım?
<laughs>
Çünkü mermi sesini duydum. Ay ya sen neden Max'i seçtin? Neden sen Max'i seçtin ki?
Aha.
Bu sefer benim.
Bu sefer sensin.
Bu sefer ben Sherry'i yine seçeceğim. Sherry'imde aksesuarı var bende.
Evet.
O yüzden hızlıca kaçabilirim senden.
Hayır, bunda sensin.
Evet. Ama yine de seni iyice ama yaka ama sen yakalandın. Sen işte anladınız siz.
Evet arkadaşlar şu anda
Ben büyük topluyorum. Evet. Aa, ben seni gördüm. Şimdi sen naneyi yemedin mi? Ta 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 ta. Sıkmak yok tane.
sıkmadım ki ben sana. Yanlışlıkla elim çarptı.
Tabi alışmış böyle savaşmana.
Kaçtım kaçtım. Berat benim yanımdan geçti ama görmedi lan beni.
Şimdi sen naneyi yemedin.
Heh. Tamam. Alan boş. <laughs>
Aha, ben seni gördüm. Aha, ben senin can şeyini gördüm. Aha, buradasın.
Lan.
Benim ultim doluyor.
He he yalan atma.
Lan bir türlü bulamıyorum seni.
Bütün çağlar zaten bittikten sonra kaybedeceksin Berat.
Evet, ya sen kazanacaksın ya da ben, ama kazanamazsın.
Evet. Berat baksana nani nani ni.
Tık tık tık. Tık. Tabii.
<laughs>
Orada yapmak şimdi telif yemeyelim ya. Oh.
Ya Berat zaten bütün alanlar bitmişti.
Yok, kaç saat çay kaymıştı.
O, o, o onlar sayılmıyor zaten. Hatta yapıldı oralar sen hemen bulur.
Evet, sen yendin.
İki bir şu anda.
Dur, ben yine şeyi seçeyim çünkü kaçabileyim senden.
Hayır be benim, sen beni yakalayamadın.
Senden kaçmak için.
Hayır işte sensin.
Yok beni. He.
Ben Berat'ın nerede olduğunu biliyorum.
Ben de senin yayından ne olduğunu biliyorum. Aa, ben senin mermini gördüm ve kendini gördüm. Ah, ultini kullandım. Ve hiç gaz gelmeden.
Evet. Neyse bunda ben ebeyim.
Ben bir bir seçim gibi çok kısım değil bende.
Ben yeneceğim seni. Ben buna eminim.
Ha sen bana baktın değil mi?
Hayır. Bakmadım çünkü yanındaydım. Yanında kutuyu kırarken gördüm.
Keşke kıymasaydım. Bu sefer benim seçi seçeyim diye.
Evet ben ben şimdi üç bir bu kazanan belli şu anda arkadaşlar.
Arkadaşlar. Anne. Aslında beni gördün.
Şu an ben kardeşimin nerede olduğunu biliyorum. Berat, sen hep beni kovalayacaksın ha.
He.
<laughs>
Ultim. Hı.
Hayır.
Evet, şeyinin ultisi.
Oh. Ne üç iki ben yendim arkadaşlar.
Yakından geberti insan.
Şu anda. Şimdi öyle kardeşimle beraber öylesine oynayacağız.
Evet. Tüm botları evet. Böyle dostluk savaşı falan yapmayacağız.
Evet, normal olarak oynayacağız.
Dur. Şimdi ben şeyden ayırdım. Evet.
Evet.
Çift hesaplaşma. Ben de görev.
Çift hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar.
Bu sefer çünkü arkadaşlar bu sefer görevlerimizi yapacağız.
Evet.
Çünkü kazanan abim oldu. Biraz daha uzun sürsün diye video.
Evet.
Böyle yapacağız. Bak şunları ben kırayım.
Ben, ben buna sabır deme.
Şimdi şunları ben bir kırayım.
Ben şu an ortaya daldım arkadaşlar.
Evet.
Ben şu an ortadayım ve çok tehlikeliyim.
Abi! Abi öleceğim. Öleceğim. Aa sen öldün.
Size, sen mi öleceksin ben mi?
Ay ta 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 ta. Aa ben öldürdüm onu.
Neyse. Ben onu alma, onu alma, alma, alma. Hatta al al. Adam, adam geldi çünkü.
Evet öldürdüm. Sen geldin tamam. Benim aa bak buradan ayırmıyorum. Sen de taretini koy. Tamam.
Saatimi koydum zaten.
Allah. Tut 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 tut. Oh. Tamam bunu da yendik. Güzel oynuyoruz şu an.
Arkadaşlar bir de turnuva yapabiliriz.
Evet, yorumlara yazarsanız böyle turnuvalar falan yapabiliriz arkadaşlarımızla.
Oh, yendik. Yendik.
Yendik.
Evet. Şimdi otuz iki çıkış diyoruz. Hep. Evet. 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 Yine az izlemiş.
Şu anda arkadaşlar bu
Arkadaşlar boss savaşı da yapabiliriz. Boss savaşı da. Evet. Şimdi aha Tara. Tara. Ta
Tata beni öldürdü arkadaşlar. Ben çok dalan birisi olarak normal.
evet. Arkadaşlar bir de ben tek hesaplaşmada mükemmelim. Söyleyeyim.
Evet, tek hesaplaşmada iyi oynar ama normal hesaplaşmada biraz şeyi var.
İşte normal hesaplaşma, çift hesaplaşma demiyoruz ha. Evet. Ben burada bir kayacağım.
Evet arkadaşlar, yenildik. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Yapmayın, YouTube çekin.